Bir adet kombimiz var. Kombi sigortası nasıl bağlanır? Ee, buradan bir tane gördüğünüz gibi boruyla buraya enerji vermişler. Herhangi bir prizden falan alım yapmamışlar. Boruyla buraya enerji verdikten sonra C iki, iki amperlik bir sigorta bağlamışlar. <clears throat> iki amperlik sigorta. Yani kombi çünkü çok az bir akım çekiyor. Ee, yani yarım amper gibi bir şey çekiyor. Çok yüksek bir akım çekmiyor. Bunun dolayı iki amper yeterli. C olmasının sebebi de hani motorlarda C kullanılır. Bu kombiyi de motor olarak düşünürsek C koymaları normal. Yani faz nötr toprak giriyor. Tekrar buradan çıkış alarak e, yukarıya kombiye gidiyor. Yani kablomuz kaçlık? Bir buçukluk galiba. sıfır yetmiş beş üç çarpı sıfır yetmiş beşlik bir kablo. Kombiyi her halükarda çalıştırır. Hani illaki bir amper, bir buçukluk veya iki buçukluk amperlik bir kablo olmasına gerek yok. <clears throat>